Bu bölümde MEBBİS'ten personel modülünden öğretmenleri ve e-okuldan da sorumlu öğrencileri indireceğiz Excel formatında. Bunun için MEBBİS girişi yaptım. Daha sonra e-okul modülüne geliyorum. Ortaöğretim kurum işlemleri, sorumluluk ve tasdikname. Buradan sorumluluk ve OYS puanlarını tıkladım. Raporlara giriyorum. Raporlardan gösteri seçenekleri HTML5 olması gerekiyor Excel formatına indireceğimiz için. Daha sonra ikinci rapor olan sorumlu ders olan öğrenciler ve dersleri önceki sınıflar raporuna tıklayarak raporumu Excel formatında indireceğim. Bu şekilde açıldı. Daha sonra şuradaki araçlara tıklayarak Excel sadece veri butonuna tıklayarak verimi indirdim. Bu bölümü kapatıyorum. MEBBİS modülüne geldim. MEBBİS modülünden de öğretmenleri indireceğim. E-personel modülünden raporlara geliyorum. Raporlardan personel listesi ne tıkladım. Bu bölümde durumu bölümde görevde olması gerekiyor. Tamam diyerek öğretmenleri de Excel sadece veri diyerek dosyayı indirdim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.